Yedinci soruda Emre ile beraberiz. Merhaba Emre dedik. Emre bir yola gidecek. Tamam. Şöyle ekranımı alayım. Soru daha iyi gözüksün. Tamam. Yolun beşte üçünü ya da üç bölü beşini gitmiş. Tamam. Hadi bir gitsin bakalım. Bak devam etmeden hemen modellememi çizdim. bir, iki. Tamam. üç parçasını gitti bu arkadaş. Gitsin. Mola veriyorum. Moladan sonra kalan yolun. Kaç parça kaldı? iki parçam kaldı. Ve bunun bir bölü ikisinin aslında yarısını gidecek. Şöyle yazayım. Yani bir parça daha gittim. Toplamda dört parça gitti bu arkadaş. Bir parçası kaldı. Geriye altmış kilometre kalmış. Yani bir parça altmış kilometreye eşit. Ve o zaman bende beş parça vardı. bir, iki, üç, dört, beş. altmış çarpı beşten Emre'nin gitmesi gereken yol üç yüz kilometre. yedinci soru bitti. Görüşmek üzere.